Ahilik Haftası kutlama programı kapsamında Altınordu ilçesinde etkinlikler düzenlendi. Ahilik Haftası kutlama programı kapsamında il protokolü ve esnaf temsilcileri 19 Eylül Ortaokulu önünden başlayarak Ordu Büyükşehir Belediyesi Mehteran takımı eşliğinde Köprübaşı Ceren Özdemir Meydanı'na kadar yürüyüş yaptı. Türkiye genelinde 35. Ordu'da 14. kez düzenlenen Ahilik Haftası kutlama programı Köprübaşı Ceren Özdemir Meydanı'nda düzenlenen etkinliklerle devam etti. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan etkinlikte bir konuşma yapan Vali Tuncay Sonel, Ahilik Haftası'nın hayırlı olmasını temenni ederek ahiliğin önemine değindi.
Hakikaten elleri nasırlaşmış, ekmeğini çoluğunun çocuğunun rızkını geçindiren esnaflarımızın çabasını görünce insan mutlu oluyor. Ve onlar bizim için çok değerli, Ordu için çok değerli, ülkemiz için çok değerli. Usta çırak ilişkisinin, ahilik kültürünün, güzel bir geleneğimizin günümüzde devam etmesi çok önemli. Az önce hem kıymetli bakanımız hem de kıymetli başkanımız güzel bir konuşma yaptı. Bunları anlarsak, hayatımıza uygularsak başarılı oluruz, vicdanen de rahat oluruz.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler ise ahilik kültürünün geleceğe taşınması için herkese büyük görevler düştüğünü söyledi.
Allah korkusu olan, Allah sevgisi olan bir teşkilatın ticarete, sanata, kültüre yayılmasıdır. Ve biz bu devletleri kurarken bu inançla bunları kurduk. Peki bunlar tarihte mi kalacak? Esas soru bu. Bunu nasıl gelecekle geçmiş arasında köprü kuracak şekilde geleceğe taşımamız lazım. İşini iyi yapmayanın pabucu dama atılır. Onun için bizler de işimizi doğru dürüst yapmamız lazım. Ölçüyü doğru tutmamız lazım. Takımımız çok güçlü, halkımız çok güçlü. Buradaki temel motivasyonda, temel güç de esnaflarımız, orta direk.
Ordu Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Erdoğan Akyürek de bir konuşma yaparak ahilik kültürünün yeni kuşaklara ve dünyaya ahilik kültürünün öğretilmesi gerektiğini ifade etti.
Burada ustalıktan kastımız sadece el işi yapan ya da bir sanatı öğreten anlamında değil elbette.
Esnaflığı iş ahlakını, işe olan saygı ve hürmeti, çalışkanlığı ve sağlam iş yapmayı sonraki nesle aktaranları usta olarak görüyoruz. Değerli insanlar, biraz da ahilik ruhuna uygun sözler etmek istiyorum. Yaşamaya zaman ayırın. Başarının bedeli budur. Düşünmeye zaman ayırın. Güçlü olmanın kaynağı budur. Nazik davranmaya zaman ayırın. Mutluluğa giden yol budur. Geçirdiğimiz sıkıntılı dönemde ahirete intikal eden esnaflarımızı rahmetle yad ediyorum. Bütün esnaflarımızın, sanatkarlarımızın ve halkımızın ahilik ve esnaf bayramını kutluyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.
Konuşmaların ardından, Ordu Büyükşehir Belediyesi Karadeniz Tiyatrosu ekibince hazırlanan set kuşatma gösterisi gerçekleştirildi.
İtaatli ve bağlı olan bu sadıkın hakkında.
Âlâ, münasiptir. Davet edin gelsin.
3 akşam 4 gün Bosna Hersek. Tamam. Hangi günü istiyorsanız.
Evet.
Etkinlik kapsamında katılımcılara ayrıca ahilik pilavı, tatlı ve ayran ikram edildi.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e, emeği geçen herkese teşekkür ederiz.